Rulet Fatihi.
Bundan betini ödemiyor ki reis. Bak şunu yapma işte ya. 8 gelirse üzülürüm. 8, 11. Küçük mü attı? Ya bu internet problemi niye böyle oluyor? Bu olmuyordu ki abi. Bu bahis çok kritik. Topu göremiyoruz ki amına koyayım. Bakayım şu interneti bir kontrol edeyim. Yok abi, gayet sabit, stabil. 30 de lan, 30 de lan. Olur, olur. Suskun hoş geldin. Aleykümselam. Oyunu kurmaya zaman yok. Şimdi beyler 30'dan al. Şuna koy. 9 gelebilir. 9. Niye böyle oluyor ya? İnternette problem yok. Slot oynayamayız. Yani bu Evo ile alakalı herhalde. Ne attın lan? Ne attın lan? 4 atmış ya. 4 atmış. Auto'ya geçeceğim abi. Dönmüyor ekran. Bahis kabul edildi mi acaba? Şu bahis kabul etsin, auto'ya geçeceğim. Gül gibi masayı bırakıp auto'ya geçmek zorunda kalıyoruz. Dondik. 30 olur. Çıkalım abi buradan ya. Oynanmıyor. Olur. Olur. Sıcak sayılar kaç? 22 2 11 33 28 24 20 20'den bir komşu tut. Buraya 25'i alamadık. Abi sıcak sayılar atıyor o şey. Üniversite. Bakıyorum ben de her zaman değil. 20 atarsa slot'u tekrar kaçarız. Hadi lan 20 lan. Gel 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 gel. 20. Amına kodumun çocukları sizi. Hayırdır lan? Hayırdır dayı? Kim kimi koparıyor ya? Olur. Olur. 12 1 27 30 34 32. Böyle bir de komşusunu alalım.
Bir 24'ten korkum var. 0 unutmuşuz ya. 0'a koymayı unutmuşuz. 0, 26, 24 bunlar rötarlı. 11 olur. Olur olur. Hiç bozmadan devam et abi. Hadi hiç bozmadan devam et. Canlı yerim seni. Ya am.
Rulet Fatihi.